Bu dersimizde e-learning içerikleri ve kullanıcı ile etkileşime geçen program simülasyonları hazırlarken en çok kullanacağınız bileşenlerden metin girdi kutularını inceleyeceğiz. Şimdi bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. Öncelikle sahnemize bir metin kutusu ekliyoruz. Bunu Insert Text Entry Box ile oluşturabiliriz. Sahnemize bir metin kutusu ve bunun yanında da bir Submit butonu eklendi. Metin kutusuna girilen değeri Submit butonuyla kontrol ettireceğiz. Şimdi yapacağımız örneğimizde timeline'de görmüş olduğunuz gibi ilk alana metin kutumuzu ekledik. İkinci alana da şöyle bir yazı ekliyorum. Mesela giriş başarılı gibisinden bir yazı. Bunu üst kısma doğru taşıyıp yerini belirtiyorum. Şimdi yapacağımız örneğimizde metin kutu alanına bir yazı girdiğimizde eğer bu yazı sistem tarafından onaylanıyorsa oynatıcı kafa ilerleyecek ve yazımızı gösterecektir. Timeline'ı biraz daha küçültüyorum. Bunun için Properties panelinde yer alan timing'i düşürüp 6 değerini giriyorum. Şimdi yapacağım işlem Properties panelinde gerçekleştirilecek. Metin kutusu için görmüş olduğunuz gibi aksiyonlarda Enter kısa yol tuşu atanmıştır. Varsayılan olarak da budur. Çünkü web formlarında bir kutucuğa giriş yaptığımızda Enter butonuyla onaylarız. Enter'da bırakmak doğru bir işlem olacaktır. Eğer yapacağımız işlemde metin kutusuna girilen değer sistem tarafından onaylanıyorsa Continue ile bir sonraki aşamaya geçilecektir. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağımızı görelim. Metin kutusu seçiliyken General kısmında yer alan düzenlemelerden Validate User Input yani kullanıcı bilgisini kontrol et opsiyonunu aktif ediyoruz. Bu işlemden sonra göreceğiniz gibi bir kutucuk açıldı. Burada kullanıcının gireceği değeri kontrol ettireceğimiz metin değerlerini gireceğiz. Bunun için artı butonunu kullanarak değerlerimizi giriyoruz. Mesela burada kullanıcı şifresi giriş yaptıracağız. Mesela 1, 2, 3, 4 şeklinde bir değer olabilir. Veya Uğur şeklinde bir şifre de olabilir. Kullanıcı bu metin kutusuna bu değerlerden hangisini girerse girsin şifre kabul edilecektir. Burada Case Sensitive opsiyonu vardır. Bu da büyük küçük harf duyarlılığı sağlamaktadır. Bunu dilerseniz aktif edebilirsiniz. Girmiş olduğunuz metin kutularından yani şifrelerden herhangi birini kaldırmak isterseniz de eksi butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Butonu düzenlemek istediğinizde de butonu seçip açılan Properties panelinde gerekli düzenlemeleri diğer buton araçlarında olduğu gibi yapabilirsiniz. Submit yerine gir şeklinde bir yazı yazıyorum. Yapmış olduğum bu projeyi de yine sahnede kontrol ettiriyorum. Kısa yol tuşu F4 olarak proje cinsinde başlatıyorum.
Projem oluşturuldu. Şimdi buraya rastgele değerler giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir işlem yapılmıyor. Buraya az önce belirtmiş olduğum şifreye giriyorum ve butona tıklıyorum. İşlemim başarılı bir şekilde gerçekleştirildi ve sonraki aşamaya geçildi. Siz de bu şekilde simülasyonlarınızı yaparken öğrencilerinizin metin kutularına doğru değerler girmesini sağlayabilirsiniz veya oluşturmuş olduğunuz sayfalara şifreler ekleyebilirsiniz.